Kedinizin çim yediğini fark ettiniz mi? Peki bu alışkanlık sağlıklı mı yoksa tehlikeli mi? Kediler neden çim yer? bir. Sindirim sistemini temizlemek. Kediler, mide ve bağırsaklarını temizlemek için çim yiyebilir. Bu sayede tüy yumağı gibi sindirilemeyen şeyleri dışarı atmaya yardımcı olur. iki. Besin takviyesi. Çimler, kediler için folik asit gibi önemli vitaminler içerir ve bu onların sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. üç. Stres ve davranışsal nedenler. Bazı kediler, sıkıldıklarında veya stres altında olduklarında çim yemeyi bir rahatlama yolu olarak kullanır. dört. Doğal içgüdü. Kediler, doğada içgüdüsel olarak farklı bitkileri keşfetme eğilimindedir ve çim yemeleri normal bir davranış olabilir. Kedilerin çim yemesi zararlı mı? Evde yetiştirilen doğal ve zararsız çimler kediler için faydalı olabilir. Ancak kimyasal ilaçlarla işlenmiş dış ortam çimleri kediniz için tehlikeli olabilir ve mide sorunlarına yol açabilir. Kedinizin çim yemesi doğaldır, ancak güvenli olduğundan emin olun. Daha fazla kedi ipucu için takipte kalın.